Testesteron seviyesi bir erkek için oldukça önemli. Özellikle kadınlardan bu ara prenses erkek sendromu diye bir şeyi sık duyar oldum. Şimdi size testesteron seviyesini doğal yollardan arttırabilecek 8 adet öneri vereceğim. İlk sırada ağır ve düzenli bir egzersiz var. İkinci sırada kaliteli ve düzenli bir uyku uyumak. Üçüncü sırada düzenli ve kaliteli besinler tüketmek var. Dördüncü sıradaysa yüksek D vitamini düzeylerine tutunmak var. Beşinci sıradaysa kortizolu azaltmak için stresten uzak durmak var. Altıncı sıradaysa aralıklı oruç var. Yedinci sırada doktorunuzdan çinko, magnezyum gibi doğru takviyeler almak var. Sekizinci sıradaysa alkol ve sigara tüketimini bırakmak var. Bunların hepsi testesteron düzeyini arttırmak için bir yöntem. Siz de bu gibi doğal yollar varken sağlığınız için zararlı olan yapay yollardan lütfen uzak durun.